Merhaba, bu videomuzda plastik atıkların çevreye etkisi ve çözüm önerileri hakkında konuşacağız. Plastik atık sorunu dünya genelinde giderek büyüyen bir çevre felaketine dönüşüyor ve plastik atıklar dünyayı yaşanamaz bir yer haline getiriyor. Üretilen yüzlerce plastik türünün çok azı verimli şekilde geri dönüştürülebiliyor. Toplanan plastik atıkların büyük kısmı ya yakılıyor ya da açık alanlardaki çöplüklere bırakılıyor. Plastiklerin yanması zararlı gazların atmosfere karışıp hava kirliliğine neden oluyor. Bu da yağmurlar aracılığıyla bu zararlı maddelerin toprağa karışması ve dolayısıyla yeraltı sularının kirlenmesi anlamına geliyor. Plastikler petrol türevi polimer bileşiklerdir ve düşük maliyetleri, dayanıklılıkları nedeniyle birçok sektörde yaygın olarak kullanılır. iki bin on beş yılında üretilen üç yüz seksen bir milyon ton plastik, dünya nüfusunun üçte ikisinin kütlesine eşdeğerdi. Ancak plastikler yalnızca atık hale geldiklerinde değil, içerdikleri katkı maddeleriyle de insan sağlığını tehdit edebilir. Plastik atıklar canlılara ciddi zararlar verebilir. Deniz canlıları ve kuşlar plastikleri yutabilir. Bu da sindirim sistemlerine zarar vererek ölümle sonuçlanabilir. İnsanlar da su, hava ve gıda yoluyla mikroplastiklere maruz kalmaktadır. Ancak bunun insan sağlığı üzerindeki uzun vadeli etkileri henüz tam olarak bilinmemektedir. Plastik kirliliği en büyük zararını okyanuslarda gösteriyor. Her yıl yaklaşık sekiz milyon ton plastik denizlere karışıyor. Nehirler aracılığıyla okyanuslara taşınan atıklar, girdap akıntıları nedeniyle büyük çöp adalarına dönüşüyor. Örneğin Kuzey Pasifik çöplük bölgesi İspanya'nın üç katı büyüklüğünde bir alanı kaplıyor. Bu sorunu çözmek için plastik üretimini azaltma, geri dönüşüm teknolojilerini geliştirme ve alternatif malzemeler kullanma gibi yöntemler öne çıkıyor. Ancak plastiklerin ekonomik ve işlevsel avantajları da göz ardı edilmemeli. Bilinçli tüketim ve atık yönetimi plastik kirliliğini önlemede en önemli adımlardan biri olacaktır. Plastik atıkların yol açtığı çevresel felaketler ve canlılar üzerindeki olumsuz etkiler göz önüne alındığında bu soruna kayıtsız kalmak mümkün değildir. Her yıl milyonlarca ton plastiğin doğaya karışması sadece ekosistemleri değil, insan sağlığını da tehdit etmektedir. Bu nedenle bireyler olarak sorumluluk almalı, plastik tüketimini azaltmalı ve geri dönüşüme daha fazla önem vermeliyiz. Küçük adımların büyük etkiler yaratabileceğini unutmadan, bilinçli seçimler yaparak doğayı ve geleceğimizi korumak için harekete geçmeliyiz. Eğer bugün önlem almazsak, yarın plastiklerle çevrili bir dünyada yaşamak kaçınılmaz olacaktır.